Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere S6 telefon için kenarda duran orijinal Huawei bataryadan S6'ya S6 telefon bataryası için dönüşüm yaptığım, yani S6 telefon bataryasını BMS devresinden Huawei telefon bataryasına dönüşüm yaptığım batarya sistemi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu önde gördüğünüz S6 telefonun bataryasının orijinal BMS'si. Orijinal bataryanın, bu da orijinal Huawei telefonun orijinal bataryası arkadaşlar. Bunda da BMS var. Bu da BMS arkadaşlar. Ben ikisini bir yaptım. Çünkü şuradaki parçayı buna uyduramadım arkadaşlar. Ben de çareyi bu çözümle buldum. Gördüğünüz gibi burada T kablolar var. Gördüğünüz gibi bu T kablolarla bu BMS devresine, buradaki BMS devresinin soketlerini birleştirdim arkadaşlar. Modifiye ettim yani bir nevi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi S6 bataryası yaptım yani Huawei bataryadan. Bu videomuz da böyleydi. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler. İyi izlemeler.